Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Anlattığım olay ve kişilere dair fotoğrafları Ankara'da Bir Ev Podcast Instagram sayfasında paylaşıyorum. Göz atıp takip edebilirsiniz. Bugün Ankara'da bir evden 47 yıl öncesine gidiyoruz. 12 Mayıs 1978 akşam saat 18 sıraları. Dışkapı Çankırı Caddesi'nde bulunan Yıldırım Bayezid Çarşısı'nda olağan bir cuma akşamıydı. Saate rağmen işhanı oldukça kalabalıktı. İşhanındaki akşam lisesi öğrencilerinden Sacit, İngilizce sınavını bitirdikten sonra evine dönmemişti. Çünkü arkadaşı tavla oynamayı teklif etmişti. Tavlayı çok seven Sacit, sınavın ardından işhanının giriş katındaki kahveye indi. Kısa süre sonra kahvede oturanlar yoğun bir dumanın etrafa yayıldığını fark ettiler. Sacit hemen yukarı koşarak arkadaşlarını ve öğretmenlerini uyardı. Olağan bir akşamın içinde çarşının dört bir yanına panik hakim olmaya başlamıştı. Aynı anlarda orada bulunan bir başka kişi İhsan isimli televizyon satıcısıydı. Çarşıdaki bir müşterisine televizyon getiren İhsan bir anda yangın var seslerini duymuş, bodrum katından zemin kata çıkmış ve dumanı fark etmişti. Kauçuk malzemesi satan bir dükkanda bir yatağın yandığını görünce söndürmek için diğer esnafla birlikte müdahale etmeye çalıştı. Ancak depo olarak kullanılan başka bir dükkanın içinden dışarı alevler püskürdüğünü görünce herkes kaçıştı. İhsan kendini dışarı atmayı başarmıştı. Ancak üst kattakilerin bundan haberi yoktu. Yangın bir anda büyüdü ve tüm binayı sardı. Kısa adı Yıba olan Yıldırım Bayezid Çarşısı'nın yapımına 1954'te başlanmış ve 10 yılın ardından 1964'te çarşı törenle hizmete girmişti. Ankara'nın en büyük çarşılarından biri olan binada 500'den fazla iş yeri bulunuyordu. Çeşitli mağazalar, depolar, atölyeler, imalathanelerin yer aldığı çarşının 5. katında İskitler Endüstri Meslek Lisesi ve Pratik Sanat Okulu bulunuyordu. Gün içinde binlerce insanın girip çıktığı bu büyük yapının herhangi bir felakete karşı neredeyse hiç hazırlıklı olmadığı, inşasında ciddi ihmaller bulunduğu 12 Mayıs 1978 günü acı şekilde ortaya çıkacaktı. 12 Mayıs 1978 akşamı saat 18.30 sıralarında alt kattan başlayan yangın kısa sürede yayılmıştı. Etraftakiler önce müdahale etmeye çalışsalar da birçok talihsizlik üst üste gelmişti.
Her katta bulunan büfelerde ve dışa penceresi bulunmayan iş yerlerinin hepsinde elektrik kesintilerine karşı tüp gaz bulunmaktaydı. Bunların birer birer patlamaya başlaması ve boyaların hızla tutuşmasıyla büyüyen yangın, rüzgarın da şiddetiyle bütün binayı sarmıştı. İlk anlarda yangını fark edip dışarı kaçabilenler kurtulmuştu. Ancak üst kattakiler binanın bir anda tutuşması sonucu yangınla yüzleşmişlerdi. Alt katlardan da kaçamayan yüzlerce kişi üst katlara ve terasa hücum etti. Büyük bir panik başlamıştı. Resmi açıklamaya göre itfaiye yangından 8 dakika sonra Yıba Çarşısı'na geldi. Bu arada binadan feryatlar, çığlıklar yükseliyor, üst katta toplananlar kurtarın diye bağırıyorlardı. Binanın küçük tuvalet pencerelerinden kendilerini dışarı atmak için toplanmış olan insanlar halk tarafından çaresizce seyrediliyordu. Binanın etrafında büyük bir kalabalık toplanmıştı. İçlerinde binada yakınları olanlar, çocuğu eğitim gören anne babalar vardı. Onlar da bağırıyor, ağlıyor ve hemen müdahale edilmesini istiyorlardı. Havanın kararmaya başlaması nedeniyle öncelikle bina çevresinde ışıklandırma sistemi kuruldu. Semtin tüm elektriği kesildi. Zifiri karanlıktaki dış kapı semtinin tek ışığı alevlerin hunharca yuttuğu Yıba Çarşısı'ydı. Geliş süresi tartışmalı olan itfaiye yukarı katlarda toplananları kurtarmak için 37 metrelik itfaiye merdivenini kullanmak istedi. Ancak ilk anlarda dibinde araçlar ve tankerler bulunması nedeniyle merdiven binaya yaklaştırılamadı. Eğim verilerek terasa dayandırılan merdiven belirtilene göre 75'er kiloluk 4 kişiyi çekebilecek güçteydi. Terasta yüzlerce kişi, çok korkmuş öğrenciler vardı. 40-50 kişi birden kurtuluş umuduyla merdivene koştu. İlk dakikalarda bu yolla onlarca kişiyi kurtarmak mümkün olsa da bir süre sonra merdiven çalışamaz hale geldi. Dişleri ve çarkları kırılmış, hidrolik sistemi bozulmuştu. Alevlerin bütün çarşıyı sarması üzerine üst katlarda bulunanlar kendilerini aşağı atmaya başladılar. Bazı vatandaşlar ise atlamak isterken pencere demirlerinde asılı kaldılar. Halkın gözü önünde yanarak veya dumandan boğularak can verdiler. Merdivenin bozulmasından sonra içeride bulunanların yakınları ve halk galeyana gelmişti. Yangın devam ederken ve içeriden feryatlar gelmeye devam ederken dışarıda büyük bir kavga başladı. Halk helikopter getirilerek terasta bekleyenlerin kurtarılmasını istiyordu. Ankara İtfaiyesi Kara ve Hava Kuvvetleri'nden yardım istedi. Ancak Hava Kuvvetleri'nin gönderdiği iki helikopter yoğun duman nedeniyle binanın terasına yaklaşamadı. Geri dönmek zorunda kaldı. Ardından Türk Hava Yolları'ndan merdiven istendi. Ancak gönderilen bu merdiven de bozuldu ve ondan da yararlanılamadı.
İtfaiye ekipleri binanın küçük ve dar pencereleri nedeniyle yangına doğrudan müdahale edemediler. Alevleri kontrol altına almak imkansız hale gelmişti. Bunun üzerine söndürme çalışmalarına itfaiyenin yanı sıra askeri birlikler de dahil oldu. Elmadağ, Kırıkkale, makine ve kimya endüstrisi ve çevre illerin itfaiye ekiplerinden de destek istendi. Ancak çarşının mimarisi, özellikle de dar pencereler müdahaleyi zorlaştırıyordu. Yangın tüm şiddetiyle sürerken çarşı içinde ardı ardına patlamalar meydana geldi. İtfaiye yetkilileri içeride bulunan tüplerin patladığını açıkladı. Alevlerin diğer binalara sıçrama ihtimali nedeniyle bölgenin tahliyesine karar verildi. Çevredeki tüm yollar trafiğe kapatıldı. Yaklaşık 500 güvenlik görevlisi çarşı önüne sevk edildi. Sürekli anonslar yapılıyor, halktan binanın çevresini boşaltması isteniyordu. Ancak içeride yakınları olanlar gitmeyi reddediyordu. Umutsuzca beklemeye devam ediyorlardı. İçerideki can pazarı saatlerce sürdü. Yüzlerce insan kaderiyle baş başa kalmıştı. Aşağıya panikle atlayanların büyük bölümü öğrencilerdi. Bir süre sonra itfaiye kendi eğitimlerinde kullandığı branda bezlerini getirdi. Kurtarma çalışmaları artık bunlarla yürütülecekti. Bazı vatandaşlar aşağı atlayıp hayatta kaldılar. Ailelerine sarılıp hemen ambulanslara taşındılar. Ama herkes o kadar şanslı değildi. Kurtulma umuduyla atlayanların bir kısmı hayatını kaybetmişti. O anlarda brandanın yırtıldığı iddiaları ortaya atıldı. Ancak daha sonra yapılan resmi açıklamada brandanın sağlam olduğu, ölenlerin uyarılara rağmen yanlış şekilde ters yönde atladığı belirtildi. Bir kişi atlamak isterken ayağından, bir diğeri ise kollarından pencere demirlerine takılmıştı. Her ikisi de dumandan boğularak can vermişti. Bu arada itfaiyenin yanı sıra çevredeki esnaf da harekete geçti. Aşağıya çadır bezleri gerdiler. Bu sayede atlayan 20 vatandaş kurtarıldı. İtfaiye ekiplerinin tüm uğraşlarına rağmen yangın bir türlü kontrol altına alınamıyordu. Alevler sanki tüm binayı yutmadan durmayacak gibiydi. Saat 22 sıralarında binaya girmeyi başaran bir ekip, içeride yarım saat kaldıktan sonra yıkılma tehlikesinin yüksek olması nedeniyle dışarı çıktı. İçeri giren itfaiye görevlilerinden biri, çarşıda büyük hararet ve yoğun duman olduğundan, aynı zamanda çok fazla ceset bulunduğundan bahsetti. Ankara uzun süredir böylesine bir facia yaşamamıştı. Yıba Çarşısı içindeki insanlarla birlikte büyük bir halk kitlesinin gözleri önünde yanıp gidiyordu. Binanın arka tarafındaki tuvalet penceresine sıkışan iki kişi dışarıda bekleyenlerin dehşete düşmüş, çaresiz bakışları altında alevlere teslim olmuş ve can vermişti.
Pencerelerde ve çatıda toplananlar halkın gözü önünde panikle aşağı atlıyor, yavaş yavaş siren sesleriyle birbirine karışan feryatlar susuyordu. İlerleyen saatlerde helikopterlerle binaya havadan köpük sıkıldı ve yangın bombası atıldı. İtfaiye ekipleri, emniyet görevlileri ve İl Jandarma Komutanlığı'ndan sağlanan erlerin yoğun çalışmaları sonucu yangın ancak sabah saat 4.30 sıralarında söndürülebildi. Binaya giren itfaiye erleri meslek hayatlarının belki de en zor görüntüleriyle karşılaştılar. 12 Mayıs 1978 akşamından itibaren tüm gece Yıba Çarşısı'nda trajik bir facia yaşanmıştı. Kurtarılan yüzlerce yaralı gece izinlerini iptal edip tam kadro çalışan SSK, Ankara, Hacettepe, Dışkapı hastanelerinde tedavi altına alınmışlardı. Ya kurtulamayanlar? 13 Mayıs 1978 sabahı, yangının ertesi günü. Sabah saatlerinde 12 kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Bunlardan 5'i binanın arka tarafına gerilen brandaya atlamak isterken düz sahaya düşmeleri sonucunda, 4 kişi ise merdiven boşluklarına atladıkları için can vermişti. Ancak üst katlara çıkıldıkça, kilitli kapılar açıldıkça Yıba Çarşısı yangını kurbanlarının sayısı artacaktı. En çok kaybı binanın 5. katındaki lise vermişti. Yangının ilk anlarında birkaç öğrenci ve öğretmen kurtulmayı başarmıştı. Başta anlattığım tavla oynarken yangını fark eden Sacit hemen yukarı koşarak yangını haber vermişti. Yaşanan paniğe rağmen birkaç arkadaşının kurtulmasını sağlamıştı. Arkadaşlar ya pencerelerden atlıyor ya da merdiven boşluğuna kendilerini bırakıyorlardı. Atölye şefimiz Kahraman Özcan olayda soğukkanlılığı bırakmadı. Öğrencileri pencerelerden indirmeye başladı. Böylece 10 kadar arkadaşımızı kurtardıktan sonra kendi de indi. Okulda yangının başladığı saatlerde bazı sınıflarda ders, bazılarında sınav vardı. Okul müdürünün de aynı anlarda muavinleriyle toplantı yaptığı ortaya çıktı. Başta İskitler Endüstri Meslek Lisesi'nin akşam bölümü müdürü Bilal Karabağ olmak üzere birçok öğretmen ve öğrenci kurtarılamamıştı. Hayatını kaybeden öğretmenlerden biri spor derslerini veren Tahsin öğretmendi. Tahsin öğretmen bir hafta sonra evlenecekti. Düğün hazırlıkları için babasını aynı gün Adapazarı'na göndermişti. O da dersten sonra Ankara'dan ayrılacaktı. Yangın haberini alıp hemen Ankara'ya dönen babası Yıba Çarşısı'na gittiğinde oğlunun hayatını kaybettiğini öğrenmişti. Oğlum akşam okulunda öğretmendi. Bir hafta sonra evlenecekti. Nikah işlemlerini yürütmek için dün beni Adapazarı'na yolcu etti. Akşam dersi olduğunu söylüyordu. Oğlumu mürüvvetini göremeden kaybettim. Ben ölsem daha iyiydi.
Yangın sonrası bulunan cansız bedenlerin birçoğu tanınmaz haldeydi. Yetkililer bazı bedenlerin neredeyse tamamen kül olduğunu ve kimlik belirleme çalışmalarında büyük zorluk yaşandığını belirttiler. Tahsin öğretmen yangın sırasında tesadüfen dışarı çıkmış olan bir okul görevlisi tarafından kolundaki saat sayesinde teşhis edilebildi. Tahsin öğretmenden sonra bir başka cansız beden çelik dolap ile duvar arasında sıkışmış olarak bulundu. Bu kişinin yüksek bir pencereden atlamaya çalışırken dolabın üzerine çıktığı ve yangının etkisiyle dolap ile duvar arasında kaldığı anlaşıldı. Okul katında birçok öğrencinin hayatını kaybettiği görülmüştü. Ayrıca diğer katlarda da kimlikleri henüz belirlenemeyen çok sayıda ceset vardı ve bunların çoğunun öğrenci olduğu tahmin ediliyordu. Bazıları birbirine sarılmıştı. Bundan dolayı başta tek bir ceset bulunulduğu düşünülse de yapılan inceleme sonucu iki uyluk kemiği, iki kafatası ve iki kol saati bulunması üzerine durum anlaşılmıştı. Binanın tuvaletinde 5 ceset bulunmuştu. Üzerlerinde aynı tip elbise ve ayakkabı olması ilgililere cansız bedenlerin öğrenciler olabileceğini düşündürmüştü. Cesetlerden birinin kolundaki saat hala çalışmaktaydı. Felaketin boyutlarının bu kadar acı olması sonucu yanlış teşhisler de gerçekleşti. Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü memurlarından olan ve aynı zamanda Pratik Akşam Sanat Okulu'nda kurslara devam eden Fehmi isimli bir vatandaş yangından kaçamamıştı. Fehmi'nin morgdaki cesedi eşi tarafından teşhis edilmişti. Bunun üzerine cansız beden 14 Mayıs günü Hacı Bayram Camii'nde kılınan öğle namazından sonra Karşıyaka Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ancak bir polis ekibi 15 Mayıs'ta Fehmi'nin evine giderek ailesine oğullarının morgda olduğunu, cesedinin üzerinden çıkan kimliğinden teşhis edildiğini bildirdi. Yeniden morga koşan aile, vücudunun çok az kısmı yanan ve dumandan boğularak öldüğü saptanan Fehmi'nin cenazesiyle karşılaştı. Tamamen yanan ve gömülen diğer cesedin bir polis yakınına ait olduğu tespit edildi. Bunun üzerine Fehmi'nin cenazesi Karşıyaka Mezarlığı'ndaki camide kılınan cenaze namazından sonra tekrar defnedildi. Böylesi felaketler yeterince can yakmıyormuş gibi bir de yağma, hırsızlık korkusu vardı. 1957 Ankara Seylap Faciası bölümünden hatırlayacaksınız. Yardım bekleyen insanları kurtarmak için cesurca suya atlayan üniversite öğrencilerinin kıyıda bıraktıkları cüzdanlarını, kıymetli eşyalarını çalanlar olmuştu. Kötünün de kötüsü olan bu insanlar hep vardı ve yangın esnasında bazı iş yeri sahipleri onlara karşı dükkanlarını kilitleyerek çıkmışlardı.
Ancak panik ve yoğun dumanın hakim olduğu bu dakikalarda dükkanlarına sığınmış olanları fark etmemişlerdi. Kapısı kilitli olan bir matbaada 8 kişinin cansız bedeni bulunmuştu. İş yeri sahiplerinden biri dükkanında kalan çırağını son anda fark etmiş ve ömür boyu yaşayacağı bir vicdan azabından kıl payı kurtulmuştu. Yangının başladığı andaki panik sırasında birçok kişinin pencerelerden atlamak üzere dükkanlara kaçtığını gördüm. Dükkan sahipleri ise alevlerin yükselmesi üzerine dönüp dükkanlarını kilitlediler. Kilitli kapılar arkasında ceset bulunmasının nedeni budur. Çünkü kimsenin aklına o sırada dükkanına birilerinin sığınacağı gelmemiştir. Hatta ben bile dükkanımı kilitleyip dışarı çıkmak isterken içeriden çırağımın "Ben buradayım abi" dediğini duydum. Deliye döndüm. Hemen kapıyı açıp dışarı çıkardım. Simsiyah duman yüzünden bir şey göremiyorduk. Ancak yere eğildiğimizde büyük çıkış kapısı tarafındaki gün ışığını gördük ve sürünerek dışarı çıktık. Ceset aramaları devam ederken yangınla ilgili soruşturma başlatıldı. Henüz ölü sayısının bile net olarak belirlenemediği bu trajik yangının sorumlusu kimdi? İlk etapta itfaiye eleştirilerinin odağındaydı. Yetkililer itfaiyenin olay yerine 6 ila 8 dakika içinde ulaştığını söylerken, olay yerinde bulunanlar ve içeride yangınla mücadele edenler itfaiyenin yarım saatten fazla geciktiğini iddia ediyordu. İtfaiyenin donanım ve imkanlarının yetersiz olduğu da açıkça görülüyordu. Ankara Belediye Başkanı Ali Dinçer, itfaiyenin teknik yetersizlikleri olduğunu kabul etmekle birlikte kısa sürede geldiğini ve ardından çevre il ve ilçelerden gelen ekiplerin yangın söndürme çalışmalarına katıldığını ifade etti. Ancak yangında bu kadar büyük bir kaybın yaşanmasının başka nedenleri vardı. Başkana göre en büyük ihmal binanın inşaatı sırasında yangın riskinin göz ardı edilmesiydi. Aralarında eski siyasetçilerin de olduğu 578 ortağı bulunan çarşının yangın merdiveni yoktu. Yangınla ilgili incelemelerde bulunan Başbakan Yardımcısı Faruk Sükan da can kaybının büyük oluşuna binada yangın merdiveninin bulunmayışının yol açtığını açıkladı. Aslında bu yangınla birlikte Ankara'daki binaların çoğunda yangın merdiveninin bulunmadığı anlaşıldı. Binlerce kişinin bulunduğu resmi ya da özel binalarda yangın merdiveni olmadığı halde formaliteden varmış gibi gösteriliyordu. Yangından kurtulan öğrenciler ise yetkililerin açıklamasının aksine binada bir yangın merdiveninin bulunduğunu, ancak içinin sıralar ve demir yığınları ile doldurulmuş olduğunu, bazı kısımlarının da kaplı olduğu malzeme nedeniyle ateş alarak çöktüğünü söylüyorlardı.
Yıba Çarşısı'nın yandığı hafta Türkiye başka bir felaket daha yaşamıştı. İstanbul'da bulunan tarihi çiçek pasajı çökmüş ve enkaz altında kalan 12 kişi hayatını kaybetmişti. İngiltere'de bulunan Başbakan Bülent Ecevit, Başbakan Yardımcısı Orhan Eyüboğlu'na gönderdiği telgrafta hem İstanbul hem Ankara'da yaşanan felaket için başsağlığı dilerken ihmallere karşı bir kurul oluşturulmasını istedi. Peki yangın nasıl başlamıştı? Türkiye'nin ideolojik çatışmalarla sarsıldığı, tansiyonun çok yüksek olduğu bu dönemde ilk akla gelen sabotaj ihtimali olmuştu. Bazı görgü tanıkları merdivenlerin sanki benzin dökülmüş gibi birden alev aldığını söylemişti. Mecliste de uzun uzun felaketin sorumluları tartışıldı. Muhalefet partilerinden Milliyetçi Hareket Partisi brandanın yırtılması ve merdivenin çalışmamasına dikkat çekerken, Milli Selamet Partisi'nden 12 milletvekili verdikleri önergeyle yangınla ilgili meclis araştırması açılmasını istedi. Önergede merdivenlere benzin döküldüğü söylentileri gibi iddiaların aydınlığa kavuşması gerektiği yer aldı. Yangın kurbanlarından kimlikleri tespit edilenler ertesi gün defnedilmeye başlanmıştı. Karşıyaka Mezarlığı'nda tıpkı 1963 Ulus Faciası'nda olduğu gibi yangın nedeniyle hayatını kaybedenler için özel bir yer ayrılmıştı. Ancak Hacı Bayram Camii'ndeki cenaze namazı öncesinde olaylar çıktı. Bir yetkili hayatını kaybeden bazı öğrencilerin siyasi görüşlerinden dolayı öbür dünyada yaşayacakları bu dünyada yaşadıklarının yanında hiç kalacaktır demişti. Bu yetkili ve yangın sorumlularını protesto eden öğrenciler ile polis arasında yer yer olaylar çıktı. Yıba Çarşısı'nda bulunan İskitler Endüstri Meslek Lisesi ve Pratik Sanat Okulu öğrencileri birçok konuda tepkiliydi. Yıba'da eğitim gören meslek lisesi öğrencileri adına konuşan Tesviye son sınıf öğrencisi Can şunları söyledi. Yangında ölen arkadaşlarımızı, öğretmenlerimizi kaybetmedik, kurban ettik. Binbir güçlük ve çile içinde akşama kadar çalışan, daha sonra okumaya gelen bu insanlar neden ölmüşlerdir? Bu olay basit bir yangın mıdır, bir kaza mıdır, bir ihmal midir? Olayın sorumluları kimlerdir? Kimler üstlenecektir bu sorumluluğu? Yangın merdivenini sıralarla tıkayan okul idaresi mi? 3 tane asansörü çalışmaz durumda bulunan, yangın sireni çalışmayan çarşı yöneticileri mi? 2 tane yangın merdiveni getirip bozuk olduklarını anlayan, fıskiye hortumları yetersiz olan itfaiye müdürlüğü mü?
Biz İskitler Endüstri Meslek Lisesi öğrencileri yangının nedeni olarak çalışmayan telefonları, bakımsız asansörleri, her türlü ihmali içinde barındıran, bize okul olarak bir iş hanının 5. katını gösteren, insana değer tanımayan düzeni sorumlu görüyoruz. Yıba faciası ne ilktir ne de son olacaktır. Yetkililer Yıba Çarşısı yangınında 49 vatandaşımızın hayatını kaybettiğini açıkladı. Resmi ölü sayısı bu olsa da yakınını bulamayan birçok kişi tepkiliydi ve bizim yakınlarımız nerede sorusunu soruyorlardı. Yangından etkilenen esnaf ve yakınlarını arayanlar çarşı önünde bir irtibat bürosu kurdular. Ancak bu stand kaldırıldı. Bunun üzerine eski Roma hamamlarının bulunduğu alanda bir çadır kuruldu. Fakat bu çadırda kaldırılarak iki kişi ifadelerinin alınması için karakola götürüldü. Bu girişimde bulunan çarşı esnafından biri ölü sayısının 49 kişi olmadığını, bu sayının 100'ün üstünde olduğunu öne sürdü. Sadece kendisi bulunamayan 17 esnaf ve birçok öğrenci biliyordu. Yakınlarını bulamayan birçok kişi vardı. Sabotaj iddialarına rağmen yapılan soruşturma sonucunda yangının bir çanta imalathanesinde başladığı tespit edildi. Burada başlayan yangın diğer dükkanlardaki tüpler, boya malzemeleri nedeniyle kısa sürede büyümüş, ihmaller nedeniyle de birçok vatandaş hayatını kaybetmişti. Ancak sonuç olarak yangının başladığı dükkanın sahibi facianın tek sorumlusu kabul edildi. Yargılanarak 5 ay hapis ve para cezasına çarptırıldı. Yıba Çarşısı yangını, yangın merdiveni gibi ihmal edilen birçok şeyin hayati önem taşıdığını gösterdi. Ancak baş döndürücü hızlı gündem içerisinde bu trajik yangın kısa sürede unutuldu. Olaydan ders çıkarılmadı. Yıba Çarşısı yangını son olmadı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.